Bölüm 6. Eyfel Kulesi. İlk yapıldığında Fransa halkı nefret etti. Bugün Eyfel Kulesi Paris'in simgesi haline gelmiş ve dünyanın en ünlü yapılarından biri olmuştur. Ancak Eyfel Kulesi ilk yapıldığında Fransa halkı ve entelektüellerin büyük bir kısmı bu yapıyı çirkin ve gereksiz bulmuştu. Gerçek. Eyfel Kulesi 1889 Paris Dünya Fuarı için yapılan bir geçici yapıydı ve başlangıçta Fransa halkı tarafından büyük tepkiyle karşılandı. Zamanla kabul görse de ilk inşa edilme sürecinde oldukça tartışmalıydı. Eyfel Kulesi'nin yapım hikayesi. 1887'de inşa edilmesi kararlaştırıldı. Yapının başında Gustave Eiffel vardı. Aslında Eyfel Kulesi'nin tasarımının ardında Gustave Eiffel ve mühendisliği vardı. Ancak tasarımın çoğu Eiffel'in ekibindeki mühendislerden biri olan Maurice Koechlin ve Émile Nouguier tarafından yapılmıştı. Eyfel Kulesi, Fransa'nın endüstriyel gücünü simgelemesi amacıyla inşa edilmeye başlanmıştı. Paris'teki Paris Dünya Fuarı için tasarlanmış bir yapı olarak Fransa'nın teknik başarısını sergileyen bir sembol olması planlanıyordu. Eyfel Kulesi'ne karşı tepkiler. Sanatçılardan ve entelektüellerden tepkiler. Sanatçılar, yazarlar ve entelektüeller Eyfel Kulesi'nin inşasına büyük bir karşıtlık gösterdi. 1887'de 300'den fazla tanınmış sanatçı, şair ve yazar Eyfel Kulesi'ne karşı bir dilekçe imzaladı. Bu dilekçede Eyfel Kulesi'nin Paris'in tarihi dokusuna zarar verdiği ve şehrin estetik değerlerini yok ettiği savunuluyordu. Guy de Maupassant dönemin ünlü Fransız yazarlarından biriydi ve Eyfel Kulesi'ni o kadar sevmediği için kuleyi görmekten kaçındığını belirtmişti. Aynı şekilde ünlü ressam Jean-Léon Gérôme de kuleyi çirkin ve gereksiz buluyordu. Ayrıca Eyfel Kulesi'nin yapımı sırasında şehrin manzarasını bozduğu ve Paris'e olan görsel değerini yok ettiği söyleniyordu. Halkın tepkileri, çoğu Parisyen Eyfel Kulesi'nin çok büyük ve endüstriyel bir yapı olduğuna inanarak ona karşı olumsuz görüşler bildirdi. Bazı insanlar kuleyi bir çelik canavarı olarak nitelendirerek onun Paris'in zarif yapılarıyla uyumsuz olduğunu düşündüler. Kule, dönemin geleneksel mimari anlayışına tamamen zıt olduğu için halk arasında oldukça tartışmalı bir hale geldi. Eyfel Kulesi'nin savunucuları Gustave Eiffel, kuleyi savunmak için çeşitli yazılar yazmış ve Paris halkına kuleyi sevdirmeye çalışmıştır. Eiffel, yapısının endüstriyel çağın simgesi olduğunu savunarak Fransa'nın modernleşmesini simgelediğini anlatmıştır. Ayrıca Eiffel'in savunmalarına rağmen yapının geçici olması gerektiği de dile getirilmiştir. Ancak Eiffel, kuleyi kalıcı hale getirmeyi başarmış ve yapıyı çok daha fazla işlevsel hale getirmiştir.
Eyfel Kulesi zamanla neden kabul edildi? Fransa'nın ihtiyaçları. Eyfel Kulesi'nin inşası sırasında Paris'te iletişim ve radyo frekanslarını iyileştirme amacıyla kule radyo istasyonu olarak kullanıldığında teknolojik faydaları gözle görülür hale geldi. Bu, halkın yapıyı kabul etmesine ve hatta beğenmesine yol açtı. Kule aynı zamanda Fransa'nın endüstriyel gücünü simgeleyen bir yapı olarak büyük bir anlam taşıyordu. Görsel ve estetik değişim. Eyfel Kulesi zamanla Paris'in simgelerinden biri haline geldi. 20. yüzyılın ortalarına gelindiğinde halkın ve sanatçıların görüşleri değişmişti. Kule dünyanın her yerinden turistlerin ilgisini çekmeye başladı ve Paris'in vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Bugün Eyfel Kulesi'ne her yıl milyonlarca turist gelmektedir. Bu yanlışı yaygınlaştıran filmler ve kitaplar. The Pink Panther 2006 filmde Eyfel Kulesi'nin Paris'in görkemli simgesini temsil etmesi vurgulanıyor. Midnight in Paris 2011 filmde Eyfel Kulesi'nin Paris'e olan romantik etkisini gösteriyor ve kültürel değişimi simgeliyor. The Da Vinci Code 2003 Eyfel Kulesi Paris'teki gizemli ve tarihi yerlerden biri olarak filmde yer alır. Sonuç: Eyfel Kulesi ilk başta halk tarafından reddedilmiş ve Paris'in zarif yapılarıyla uyumsuz bulunmuştu. Ancak zamanla kule Fransa'nın simgesi haline geldi ve Paris'in eşsiz manzarasında vazgeçilmez bir unsur oldu. Eyfel Kulesi'nin ilk zamanlardaki popülerliksizliği onun modern mühendislik harikası ve kültürel sembol haline dönüşmesine neden oldu.